Hazreti Süleyman, İslam inancında hem bir peygamber, hem de güçlü bir hükümdar olarak bilinen, olağanüstü yeteneklere sahip bir şahsiyettir. Babası yine bir peygamber olan Hazreti Davud'dur. Kur'an, Tevrat ve İncil'de kendisinden bahsedilen ortak bir figürdür. Olağanüstü yetenekleri ve mucizeleri, Allah, Hazreti Süleyman'a diğer insanlara verilmeyen özel yetenekler bahşetmiştir. Bunlar onun peygamberlik ve krallık misyonunu yerine getirmesine yardımcı olmuştur. Hayvanların dilini anlama. En bilinen mucizelerinden biri, hayvanların özellikle de kuşların dilini anlamasıdır. Kur'an'da yer alan Karınca Vadisi hikayesi bu duruma güzel bir örnektir. Hazreti Süleyman, ordusuyla birlikte yürürken bir karıncanın diğer karıncalara, "Süleyman'ın ordusu sizi ezmesin, yuvalarınıza girin," diye seslendiğini duyar ve tebessüm eder. Cinlere ve şeytanlara hükmetme. Hazreti Süleyman'a cinleri ve şeytanları emri altına alma gücü verilmiştir. Bu sayede onları insan gücünün yetmeyeceği zor işlerde kullanmıştır. Özellikle Kudüs'te bulunan Mescid-i Aksa'nın yapımında, cinlerin ağır taşları taşıdığına ve zorlu inşaat işlerini yaptırdığına inanılır. Rüzgara hükmetme, rüzgarı istediği yöne ve hızla yönlendirebilme yeteneği de Hazreti Süleyman'a verilmiştir. Bu sayede devasa tahtıyla birlikte bir yerden başka bir yere çok kısa sürede yolculuk edebilmiştir. Bu, onun krallığının sınırlarını genişletmesini ve tebaasıyla hızlı iletişim kurmasını sağlamıştır. Belkıs Kıssası. Hazreti Süleyman'ın hayatındaki en meşhur olaylardan biri, Yemen'de hüküm süren Sebe Melikesi Belkıs ile olan hikayesidir. Bir gün Hazreti Süleyman kuşlarıyla yaptığı sohbet sırasında Hüdhüd kuşunun olmadığını fark eder. Kuş döndüğünde kendisine Yemen'de çok zengin bir kraliçenin Belkıs olduğunu ve güneşin batışına taptıklarını haber verir. Hazreti Süleyman, kraliçeye bir mektup göndererek Allah'a iman etmeye davet eder. Kraliçe bu daveti değerlendirmek için danışmanlarıyla konuşur ve Hazreti Süleyman'a hediyelerle bir heyet gönderir. Hazreti Süleyman bu hediyeleri geri çevirir ve kraliçeyi imana davet etmeye devam eder. Sonrasında Hazreti Süleyman, cinlere kraliçenin tahtını göz açıp kapayıncaya kadar getirmelerini emreder. Taht getirildiğinde Hazreti Süleyman tahtı tanınmayacak şekilde değiştirir. Kraliçe geldiğinde ona tahtının bu olup olmadığı sorulur. Kraliçe bu olağanüstü olay karşısında şaşırır ve Allah'ın gücünü kavrayarak iman eder. Bilgelik ve adalet. Hazreti Süleyman sadece güçlü bir kral değil, aynı zamanda çok bilge ve adil bir liderdi. Babası Hazreti Davud gibi o da zorlu davalarda verdiği hikmetli kararlarla tanınırdı. Hükümdarlığı döneminde hem devlet işlerinde hem de halkın arasındaki anlaşmazlıklarda adil çözümler üreterek halkının refahını sağlamıştır. Bu özellikleriyle Hazreti Süleyman, İslam'da ilahi güçlerin lütfuyla hem peygamberlik görevini yerine getirmiş, hem de dünya krallığı kurmuş nadir şahsiyetlerden biri olarak kabul edilir. Kur'an'da, Sebe suresinin on dördüncü ayetinde, Hazreti Süleyman'ın ölümü, mucizevi bir şekilde anlatılır. Ayete göre, Hazreti Süleyman, bastonuna dayanarak ibadet ederken ruhunu teslim eder. Cinler, onun öldüğünü fark etmez ve uzun bir süre boyunca onun emirlerini yerine getirmeye devam eder. Cinlerin bu durumdan haberdar olması, bir kurtçuğun bastonunu kemirmesiyle olur.
Baston kırılıp Hazreti Süleyman yere düşünce, cinler onun vefat ettiğini anlar. Bu olay, cinlerin gaybı görünmeyeni bilemeyeceğini ve bu bilginin sadece Allah'a ait olduğunu vurgulamak için anlatılır.